Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Yönetmeliklerdeki son değişmeleri sizler için takip etmeye devam ediyorum ve artık Kasım ayının gelmesiyle beraber öğrenci arkadaşlarımız öğrenim kredilerini ya da KYK burslarını almaya başlayacaklar. Sonuçlar muhtemelen önümüzdeki haftalarda açıklanacaktır. Buradan sizinle paylaşacağım. Sonra taahhütname onayı ve yurt dışındakilerde kefaletname hazırlayacaklar. Onları buradan paylaşacağız. Bugün size söylemek istediğim nokta, gerçekten KYK öğrenim kredilerinde faiz kalktı mı? Bu nerede yazıyor? Emin olmak istiyorum diyen öğrenci arkadaşlarımız var. Şimdi öncelikle resmi gazetede 9 Kasım 2022 ve 32.008 sayılı gazetede yayımlandı. Açıklamalara linkini bırakacağım. Burada madde 5'te yapılan değişiklik şu şekilde özetlenmiş. Öğrenim kredisi alan öğrencilerin borcu öğrenim kredisi olarak verilen miktar kadardır nokta. Yani bunun üzerine hiçbir şekilde faiz yok. Ne kadar almışsan o kadar ödeyeceksin. Örneğin şu anda 2000 lira olarak mı aldın aylık? Okul bittikten 2 yıl sonra ya da okulu bıraktıktan 2 yıl sonra aldığın miktar 2000 liraysa 2000 lira olarak ödeyeceksin. Tabii ki alan öğrenci burada avantajlı, çünkü yıllık enflasyon karşısında aldığımız miktar ve ödediğimiz miktar aynı olsa da alım güçleri farklı olacak. Dolayısıyla alan karlı olacak. Şimdi önümüzdeki haftalarda sonuçlar açıklandıktan sonra bazılarımıza öğrenim kredisi, bazılarına KYK bursu çıkacak. Taahhütname de bunlar yazacak arkadaşlar. 18 yaşına giren herkes taahhütnameyi kendisi E-Devlet üzerinden onaylayabilecek. Ancak 18'ine girmemiş olanların velileri girip onaylayacaklar. Bir de yurt dışında okuyanlar da kefaletname hazırlayacaklar ek olarak. Bu arada okul bittikten 2 yıl sonra ödeniyor. Ancak iş bulamamışsanız bir yıl daha erteleme hakkınız var. İkinci yılda da iş bulamadınız, yine ertelemek istiyorsunuz. Erteleyebilirsiniz ama bu sefer de maksimum %10'a kadar faiz işleyecek. Eğer enflasyon TÜFE %10'dan az ise TÜFE oranında artış olacak. Eğer enflasyon %10'dan fazlaysa maksimum %10 faiz ödenecek. Örneğin bu yıl enflasyon %50 çıktı. Biz yine de o yıl %10 olarak ödeyeceğiz. Askerlik dönemi gelenlerin zaten faizsiz erteleniyor. Merak etmeyin, tüm süreç boyunca her yıl olduğu gibi bu yılda birlikte olacağız. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşçakalın.